Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir oyunda beraberiz. Bu oyunumuzun adı Critical Ops mu ne? Herhalde öyle okunur. Siz şu e, üstündekini Play Store'a yazarsınız arkadaşlar. Bu oyun acayip hoş bir oyundur. Bence e, benden size bir tavsiye. İyi. Benden bir tavsiye arkadaşlar. Bu oyunu oynayın. Ee, bir kere oynamaya başladı insan bırakamıyor. Ölüm oyunu da oynuyoruz. Havaalanında. Havaalanı. Evet, havaalanında şey yapıyoruz arkadaşlar. Arena, arena gibi de ya. Savaş alanımız arena arkadaşlar. Farklı farklı e, yerlerde de yapabiliyoruz. Köy e, köy alanı mıydı neydi? Bir yer vardı hatırlıyor ya, yer yerde de farklı farklı yer yer var arkadaşlar işte. Biraz hoş.
Oo, şekerleri de toplaması var. Kaçtı acele.
Neyse arkadaşlar, ufak bir problemimiz oldu. Ee, içeri biri geldi de şey ee, Oskan geldi işte, ben de ona şey dedim. Video çekelim falan dedim. Neyse başlıyoruz. Bu bu biz değil arkadaşlar, şuraya tıklayıp burası silahımızı şunda ben şu silahı kullanıyorum, tarıyor yani güzel işte. Şimdi başladık. Haritadan gördüğünüz gibi arkadaşlar, harita bak şu üstünde sarı şey olanlar biziz. Biz dokuz kişi öldürmüşük. Tamam. Güvenli burası şimdi. Haritada kırmızı noktalar görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar e, gök ya yani kötü ya. Şimdi biz bunlara kötü de ya. Neyse. Hmm. Tamam. Nereden gör lan? Bizim iki asker de ölmüş. Baksanıza bu ne yapıyor yemek? Lan burada. Oha, nereden vurdu lan? Vay, neredemiş? Öldürdü.
Neyse. Ee, tam şimdi geri döneyim. Bu arkadaşlar e, dün indirdim. Bu taramalı gibi arkadaşlar tarıyor. Au, o mudur adı neydi? İnsan yok. Tamam. Şöyle arkadaşlar şurada yegime çüğüme var. Çüğüdüne bak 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 adam var. Vurdu lan. Nereden vurdu lan o? Ne yaptı bizi? Oğlum bak o sese. Silahımızı değiştirsek biz sniper'dan oynayalım arkadaşlar. Şuradan yakınlaştırıyoruz. Buradan vuruyoruz. Dolduran. Uzaktaki mesafelere iyi. Bir de tek mi ne atıyor? Şurada insan var. Vuramadım. Yana çocuk kalmıştı lan oğlum. Taradı beni ya. Şunu dolduran. Şuraya giden. Çık şundan. Adam var arkadaşlar. Adamı öldürdü ya yalnız bizimkiler. Şuraya giden kam adam. Kırmızı adam bu. Kam kuşka kırıldı. Görme arkadaşlar bir tane ya. Lan. Lan abi kuşkaya çıktık. Sıktık. Keşke kuşkaya sıkmasaydık. Ben arkadaş tarama şunda ne oynuyorum? Tırr diye tarıyorum. Ötekinden bir yayı oynamam. Bak şimdi bunda ne yapayım oynuyorum ben.
Bak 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 bak. Bir tane adam öldürdük. Biz öldürdük. Hak bu ölmüş. Buradan biz öldürdük onu. İkinci adam dolduran. Ulan oğlum ne çok böyle zorgu ya. Zorgu değil de doldurarken bir zor. Ama nasıl öldürdüm arkadaşlar? İki tane ben bundan ne öldürüyorum insan? İnsan gözüktü. Onu sanırım öldürdü ya. Şunu öldüren arkadaşlar. otuz dokuz sent. Hayır şunu öldüren bam bam. Bak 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 bak. Kazandık arkadaşlar. Kazandım diyor. beş iki kişi mi öldürdüm? Evet, iki kişi öldürmüşüm arkadaşlar. Heh, şimdi doğduk. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir oyun. Umarım sevmişsinizdir oyunu. Ben güzel. Bak bak bak. <laughs> Buna bak, oraya yapacaktım bunu. Buna bir tane bak. Al sana. Bomba mı attı? Sniper'cı var. Sniper'cı. Lan vurdu. Neyse. Hadi oğlum hadi.
Bizim adamlar. Şuradan gidelim kam. Bu sefer şuraya gidelim. Bir adam çıksa, çıksa da pa diye öldürsek. Kuşunu dolduran. Koş koş koş. Şura. Bir insan daha öldürem sonra gideriz arkadaşlar. Ne öldürdük? Hiç aklım fikir. Şu öldürmüş. Az kalsın ölecektik. Lan oğlum. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu, bu seriden istiyorsanız bu seri olabilir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.